Deniz'in Hobileri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gri renkli iple örmüş olduğum şiş örgü desen modelleri, örnek modelleri içerisinde çift lastik örneğiyle aslında yapılan ama büzgülü örgü modeli yapmak istiyorsanız bir bere, bir şapka, bir battaniye ya da hırka, yelek, değişik çanta modelleri yapmak istiyorsanız saç örgü modeline benziyor. Fakat saç örgü modelinde ilmekler buradan buraya yer değiştiriyor. Böyle büzgülü bir şekilde çaprazlama sadece ipliğin, ilmeklerin içerisinden geçirildiği, yapımı gayet kolay ve basit olan bir büzgülü çift lastik örneğinden, örgü modelinden yapılan bir örgü tekniğini sizlere dilim döndüğünce, elimden geldiğince aktarmak, göstermek istiyorum arkadaşlar. Gayet kolay ve basit bir örgü modeli. Şişime 28 tane ilmek atarak örgümüze çift lastik örgüsüyle başlıyoruz. Yani 2 düz 2 haraşo, 2 düz 2 haraşo diye tersten önden düzler örülen arkadan ters örülüyor. Tersler düz şeklinde gidiyor biliyorsunuz. Evet. Şöyle ilmek örneğimizi kenara alayım. Bakın şöyle ilk 3 ilmeğimiz, bir tane ilmeğimizi kenar ilmek olması kaydıyla ilk 3 ilmeğimizi, ilk ilmeğimizi kenar ilmek olarak alıyoruz. Son ilmeğimizi kenar ilmek olarak alacağız. Ben haraşo ters örgüyle başlıyorum. İlk 3 ilmeğimizi yani ters haraşo örneği ördüm. Bu bir ilmek kenar ilmeği. Şimdi 2 ilmek düz, 2 ilmek ters şeklinde çift lastik örgü modelimizi örmeye başlıyoruz. Bakın böyle örülüyor. 2 ters haraşo örneği. Burasını dediğim gibi başta söylemiş olduğum üzere 3 ilmek te ters yapabiliriz. 4 ilmek de tercih size bağlı. Örgü desen modelinizin ne kadar kalın olmasını istediğinize bağlı olarak değişir. Bu şekilde 2 düz 2 ters sıra sonuna kadar geleceğiz. Son 3 ilmeğimizde yine haraşo örneğiyle ters örgüyle bitireceğiz. Yani kenar ilmek olacak bir tanesi.
Bakın. Son 3 ilmeğime geldim. Bunları da yani bir tanesi kenar ilmek farz ediyoruz ve 3 ilmek başlama aşamasında olduğu gibi burada da ters örgüyle bitiriyoruz bu sırayı. Böylece şimdi bakın arkadaşlar, çift lastik örneği nasıl örülüyordu? Tersle bitirdik. Şimdi bu yani haroşa örneğiyle bitirdik. Bu haroşa örneğiyle bitirdiklerimiz arkadan düz örgü modeliyle, önden düz ördüklerimiz arkadan ters örgü ilmek ilmek örülüyor. Şimdi bakın düz örgü öreceğiz. 3 ilmek düz örgü. Şimdi öne aldık. Bakın ters. Zaten ördükçe ilmekler kendini arkada belli ediyor. Bu şekilde 2 ilmek düz, 2 ilmek ters şeklinde hep dönerek istediğimiz uzunlukta bu çift lastik örgü modelini yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Bakın. Şimdi ben sizlere bu örneğin nasıl yapıldığını kabataslak da olsa aktarmaya, göstermeye çalıştım. Şimdi bakın şöyle arkadaşlar. Şuraya gelene kadar, yani belirli bir boyut elde edene kadar öreceğim. Aynı sayılarla aynı ilmek arkaya döndüğümüzde düz, düzler haroşa şeklinde. Bu bağlantı noktasını ilmeğin ipliklerin birbirinin içerisinden geçmesi noktasına, büzgü yapılma aşamasına geldiğimiz noktada keseceğim ve sizlerle tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Ben size örneğimi gösterebilmek adına bakın. Şimdi başlıyoruz. İlk 3 ilmeği yine 1, 2, 3. Şu aşamayı yapacağız, yani şu görmüş olduğunuz. Şöyle bakın, ipimizi terse atıyorum ve 2, 4, 6 tane bakın 2 düz, 2 ters, 2 düz ilmeğimi şu şekilde 2 bu 2, 4, 6. ilmeğimin iç kısmından ipliğimi de arkaya atıp bakın şöyle iç kısmından şöyle tığ yardımıyla da olabilir ya da bakın şöyle bir iplik çıkarıyoruz.
Gevşek bırakıyoruz. Çok sıkmıyoruz. Çok da gevşek bırakmıyoruz. Öyle şimdi büzgü yapacağız arkadaşlar onu. Şimdi bakın bu ilmeğimizi, bu ipimizi buradan tutuyoruz. Gevşek bıraktığımız ilmeğin içerisinden bir böyle bu ilmek çıkartıyoruz yani. Bakın şu şekilde bir ilmek çıkartıyoruz, sabitliyoruz ve gevşek bırakıyoruz bu kısmı. Bu atmış olduğumuz ilmeği bir. Şimdi sol şişimizdeki 2 düz, 2 ters, 2 düz olan 6 ilmeğimizi sağ şişimizi örmeden geçiriyoruz. O ilmek çıkardığımız bakın ipliği o 6 tane örmeden aldığımız ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Böyle bir örgünün önünde büzgülü bir görüntü oluşturuyoruz. Şimdi bakın iki tane ters örgüye geldi. İpliğimizi öne aldık. 1, 2 ilmeğimizi ters haraşo örüyoruz. İpliğimizi geriye alıyoruz. Yine bakın 6 tane ilmeğimizi 2 düz, 2 ters, 2 yüz ilmeğimizin 6. ilmeği 2, 4, 6. ilmeğimizin arkasından ipliğimiz arkada yüz örgü modelinde böyle geçirip sıkmadan gevşek bırakıyoruz arkadaşlar. Bir iplik bağlantı noktası oluşturuyoruz. Buradan ipliğimizi şişimizin içerisinden geçirip bir ilmek çıkartıyoruz. Çok sıkmıyoruz. Bu sol şişimizdeki 6 ilmeği sağ şişe geçiriyoruz. Bakın bu ilmek çıkardığımız ipliği, bol olan ipliği o 6 ilmeğin örmeden aldığımız 6 ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Bu şekilde oluşuyor o büzgüler arkadaşlar. Yine ters örgüye geldik. Arada bir örneğin kendini belli etmesi için bu iki haroşayı örüyoruz. Şimdi yine terse çeviriyorum. 2, 4, 6 ilmeğimizin 6. ilmeğimizin kenarından bu şekilde bakın çıkardık. İpliğimizi bu şekilde içinden geçirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimizi sağ şişe naklettik. Bu çıkardığımız ilmeği hepsinin üzerinden geçirdik.
İlk başta yapmış olduğumuz ters örgü modeliyle 3 ilmeğimizi bitirdik. Bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay değil mi? Bakın şimdi terse döndüğümüzde yine düzler ters, tersler düz. Şimdi tersle bitirdik. Arkaya bakın dönüyoruz. Yüz örgü modeli çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki aşamada istediğimiz hangi kaç sırada yaptıysak örneğimizi o sırada devam edip sonra bir sonraki yine büzgü aşamasına aynı şekilde yapmak arkadaşlar. Bakın düzde bitirdik. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz şeklinde örneğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı şekilde çift lastik örgü modelini istediğimiz uzunlukta sıra olarak yapıyoruz. Sonra bakın 3 tane ben burgu yapmıştım burada arkadaşlar, büzgü. Sonra ikinci aşamada 4 burguya çıkardık. Onu da 6 ilmek üzerinden değil de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kenarlardan 4 ilmek üzerinden yapıyoruz. Ve ortadan yine her iki kenardan 4 ilmek üzerinden alıyoruz. Ortadan yine 6 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir soru olursa yapım aşamaları ile ilgili videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Bakın düz geldi. 3 ilmek düz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben yine böyle birkaç sıra ördükten sonra sizlere şu nasıl diyeyim? Bak 3 taneli yapmıştık. 3 taneli. Şu dörtlüyü göstereceğim. Bir iki sıra daha ördüm. Bakın şimdi sizlere şu kısmı göstereceğim. Nasıl burada 6 ilmek üzerinden yaptık. Burada 2, 4 ilmek üzerinden yapacağız arkadaşlar. Bakın ilk ilmeğimizi ister örüp ister örmeden alabiliriz. Ben genellikle örmeyi tercih ediyorum. Bakın haraşo örneği, ters örgü modeli. Şimdi bakın. Nasıl yapıyorduk? 2, 4, 6 ilmek üzerinden yapıyorduk. Burada ise en başta ve sondaki ilmeklerde bu işlemi yapacağız. 4 ilmek üzerinden, ortadaki 6 ilmek üzerinden arkadaşlar. Bakın ipliğimiz arkada olacak. 2, 2 ters, 2 düz örgü modelinin İçinden geçireceğiz ipliğimizi. Şu şekilde. Bakın. Yine aynı aşama. O çıkarmış olduğumuz ipliğin içerisinden ilmek çıkaracağız. 4 ilmeğimizi şöyle bir gevşek bırakacağız. 1, 2, 3, 4 ilmeğimizi bu sefer sağ şişimize alacağız. Çıkarmış olduğumuz ipliği üzerlerinden geçireceğiz. Yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Öne ipliğimizi alacağız. Yine 2 ilmek ters örgü öreceğiz. 1, 2, ipliğimizi geriye atacağız. Şimdi 2, 4, 6 ilmek üzerinden bu burgu işlemini yapacağız. Yine bakın şu şekilde alayım. Şöyle gevşek bırakıyoruz. İpi içerisinden geçiriyoruz. Gevşek bırakıyoruz. Çok sıkmıyoruz. Bakın. 6 ilmeğimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kabataslak sizlere aktarmaya çalıştım. Bu geçirmiş olduğumuz ipliği bakın. Burada bolluğuyla kendini belli ediyor. Bu örmeden aldığımız ilmeklerin üzerinden geçiriyoruz. Böyle sabitliyoruz. Bu son noktaya kadar geleceğim arkadaşlar. Son aşamayı da gösterdikten sonra örgümüzün tekrardan sizler aynı şekilde örmeye devam edeceksiniz. Bu iki ilmeği kenar ilmek olarak başta yapmış olduğumuz bunun arasından geçiriyorum. Son 4 ilmeğimizi şöyle gevşek bırakıyorum. Arkadan ipliğimizi hem ekrana bakıp hem de şu şekilde yine 4 ilmeğimizi örmeden 1, 2, 3, 4 sağ şişimize geçirdik. O ilmeği üzerinden geçirip sabitliyoruz ve ters örgü örüp yolumuza arkaya döndüğümüzde bakın yüz örgü modeliyle 3 ilmek yüz, 2 ters, 2 düz, 2 ters düz örgü diye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın 3'ten 4'e çıkarttık böyle. İstediğiniz sayılarda siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizlere güzelce anlatabilmişimdir.
Bakın, istediğiniz genişlikte, istediğiniz sayılarla, istediğiniz renkle iplerden yapabilirsiniz. Tabi burada örneğin kendini belli edebilmesi adına bakın yeşil renkli ipim de o kadar çok belli etmedi ama gri renkli ipim de örnek kendini daha çok belli etti. Böyle sanki birbirine açınca bakın ne kadar güzel duruyor. Birbirine bağlantılı, böyle klipslenmiş gibi. Güzel bir örgü desen modeli. Battaniyelerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çanta modelleri yapabilirsiniz. Bereler, şapkalara yakışır, atkı modellerine yakışır. Bu kadar arkadaşlar benden. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Kanalıma sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, güzel günlerde güzel örgü modelleriyle görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.